Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. GTA 5'te taksici olacağız arkadaşlar. Umarım iyi bir seri olur. Taksicilik de inşallah iyi bir şey olur arkadaşlar. Bu arada da GTA 5'e başladık arkadaşlar. GTA 5'in tek taksici gelmeyecek, diğer bölümleri de gelecek. Taksimize binelim ve işe başlayalım. Oyun Türkçe arkadaşlar. Şimdi merkezli konuşup bir müşteri alacağız. Şimdi E'ye basıp şey yapacağız.
Anything going, dispatch?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Yeah, I got that.
Şimdi radarda şurada var, tamam arkadaşlar. Hemen gidelim şeye.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Yol tarifi GPS'inde olacak. Tamam, geliyoruz. Bu arada Türkçe yamalı çok güzel bir oyun oluyor arkadaşlar. Yani İngilizceli pek.
Look what you did, asshole!
Kardeşim önüne baksana, illa öldüreyim mi seni? Bak, bak meslektaşız. Ben de burada kafamı dinleyeyim ya biraz. Adam gelmiş bana çarpıyor ya. Şöyle döneceğiz arkadaşlar. Oğlum şu taksici delilenmiş ha.
Where are you?
Geliyor, bekle. Sen abla mısın? Ben kadınları iyi oluyor. Abi bura değil lan, pardon. Şurada. Şimdi taksi diye bizi çağıracak.
I need a taxi. I've got places to goddamn go.
Oğlum tipin ne lan? Vay tipine bak ya. Sen dayak mı yedin oğlum? Neyse. Çekil yoldan ya. Ya şöyle geçeceğim. Burada taksici yeri lan. Hadi şöyle gidelim arkadaşlar. Çekil abi. Acil. Abi seni yetiştireceğim, bekle. Seni yetiştireceğim, sen rahat ol. Sen dayak mı yedin, ne yaptın ya? Baksanız arkadaşlar dayak yemiş. Oğlum kaldırıma çıktım lan. Ama dayak yemiş lan harbi. Kıyafetinden falan çok iyi belli. Ya da çok fakir. Şöyle döneceğiz. Abi geldik, az kaldı, bekle. Geldik abi. Oğlum geldik diyorum, daha bir kilometre var lan. Şöyle gidelim. Çekil yoldan, acele var. Acele edeceğiz. Çekil abi.
Dön abi şöyle. Kırmızı ışık falan geçeceğim ya. Arkadaşlar daha çok GTA 5 videosu istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın bu arada. Onu da söyleyeyim. Duralım lan hadi, ne olacak?
You got to read it. Or the coverage, or the coverage of the coverage. I'll get it biked over to the suite. It's a tour de force. The repartee, the bon mot,
Hadi abi ya.
That's freaking crazy.
it just has that je ne sais quoi. C'est magnifique. You tired? I got some chronic if you need it.
Oğlum ne diyorsunuz lan?
Raise up now, motherfucker.
Crazy. I'll set up a meeting. Something shit.
Motherfucking
Adam kırmızı ışıkta geçti. Memur bey. Yani ben de geçiyorum hadi.
See you soon, okay?
Hadi ben de geçtim, bir şey olmaz.
Yeah, I wanted to talk.
Oyun dondu lan ha, tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yani hedefe doğru. Çekil çekil. Şöyle pardon abi, geçmek zorundayım. Şöyle gidelim. Geldik abi. Sıkıldın mı ya? Ah!
They don't make these like they used to.
Come on, man!
Abi önüne baksana. Arabamın kaputunu kırdı ya. Abi dur bakayım, çizildi mi? Bunun masrafı ne kadar sen biliyor musun? Abi senin burada ne işin var? Gözünü seveyim, getirttirdin beni buralara ya.
You shit face.
Tamam abi, 235 lira verdi. Bu arada param da var işte baya. İş var mı?
How's it looking out there, dispatch?
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
You can get that one to me.
Hah, hemen gidelim.
Okay, all yours. You're not far away.
Hepsi senindir, çok uzakta değilsin. Tamam görüyoruz lan zaten. Abicim önüne bak ya.
Hey, did you get my text?
Burada şoförüz ya.
Call me, okay?
Hı, şöyle dönelim abi. Boş mu yol? Tamam.
Hi there.
Hey there.
Taxi!
Abi ne bağırıyorsun lan?
Hey, homie!
Geldik işte.
Saw you on Life Invader.
Cool. Let's go.
2 kilometre bu da beni götürecek ya. Abicim siz ne diyorsun lan?
Swing here, boy.
Bunun tipi de çok bir serseri gibi arkadaşlar, şuna baksanıza. Ya biz de Franklin'iz de gerçi. Biz de zenciyiz abi. <laughs> Abi bir yolda böyle durulur mu ya? Bakın hele şuna. Senin araban da bozuldu abi. Ne yapıyorsun ya? Yolda durmuş. Burada ekmek parası kazanıyoruz ya. Hadi abi. Dönelim şöyle. Abicim ha tamam.
Fuck's sake, what's wrong with you?
Ne küfür ediyorsun lan? Ne küfür ediyorsun? Öldürürüm bak. Burada silahım var. Ne kadar silahım var lan benim? Ha, mini Uzi. Neyse. Abi arabam kırıldı ya. Neyse taksi buluruz ya, önemli değil. Hemen gidelim şöyle. Abi gerçek gibi hissediyorum lan taksi.
Fuck this!
Oğlum küfür etme. Bak fuck'ın ne demek olduğunu biliyorum ben. Küfür etme, öldürürüm bak. Adama bak ya. Zaten arabam kızındı. Kırıldı senin yüzünden. Burada canımı sıkıyorsunuz ya. Çekil be.
Okay then.
Lan çekil çekil.
I ain't putting up with this shit.
Hey, what you got, dispatch?
Holy fucking Christ!
Copy that. I've got someone for you.
Oh yeah, I'll take that one.
Oğlum ne oluyor lan?
Go fuck yourself.
Copy that. You should only be a block or two away.
Öl. Öl abi.
Whoa!
Wait, forget that. Something just came up.
Neyse hadi. Abi taksiye bakar mısın? Kırdınız ya.
Citizens reporting 417 west of, Galileo Park Observatory.
Ben polisle uğraşamam ben lan.
Just what I need, police.
Durun da polis hemen iptal edek. Ha tamam gitti. Bir tane de taksi bulalım arkadaşlar. Birkaç müşteriden sonra. Tamam arıyoruz abi.
Can I get a cab out to me?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Appreciate it.
Tamam taksi geliyor arkadaşlar. Abi şuna bakalım, kırıldı ya. Ben de direğe döveyim şurada. Aa geldi. Hadi abi al.
Any jobs I can pick up?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
I got it.
Abi 1 kilometreye müşteriye mi gidilir lan?
Perfect. They're right around the corner from you.
I'm open for a pickup.
Yeah, call just came in. It's up on your GPS now.
I'm on it.
Hah, bu daha yakın en azından.
Good, good. It looks like you're close.
Oğlum 2 kilometre yol mu gidilir lan bir müşteri almak için?
Pandilla, raza, tribu, delincuentes de cuello blanco y malandrines están en East Lost FM y esto es
Abi radyoyu kapat hele dur ya. Lan kapat radyoyu. Abi kapat kapat. Hadi ha. Şöyle bir döneceğiz. Abicim bir önüne bak ya. Burada ne kadar dar bir yolmuş lan. Arkadaşlar size de bir teklifim var. Yani teklif diyorum, bir önerim var. Siz de GTA 5'te taksici olursanız PPC'de oynayın. Yani PPC'de oynadığım böyle ne zevki var abi. Yani normal araba sürseniz tamam, böyle sürün de. Taksici olmuşsunuz. Böyle neyin taksiciniz olacaksınız ya? Şöyle iyi işte. Abi çekil be.
Hey, sorry, I got a bell on that pickup after all.
Lan oğlum. Kornaya bastım, şey oldu.
Let me know if you got a pickup for me.
This is dispatch. I got a job going right now.
Ver abi işi.
Sure, I could take that.
İşi ver abi. Ha. Abi E'ye bastığım için
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
GPS GPS'nde yani navigasyonda işaretlendi diyor. Altta da yaz oluyor. Senin ben var ya. Bas lan bas, sıkarım. Alalım silah görünce delileniyorlar lan. Abi ön mön kırıldı ya. Taksime kaldı. Adamlar delilenmiş gibi araba sürüyor lan. Ya alkol alıyorlar. Şöyle dön abi.
Taxi!
Gel lan gel. Taksi diyem bağırma öyle.
Get moving.
Oğlum adam göremiyorum lan. Neyse.
Just remember, it's always 420 somewhere in the world.
Abi geldiğim yere geri götürüyorsun beni ya. Ayıptır ama ya. Geldiğim yere geri götürüyorsunuz. Yağmur başladı. Hadi biz de yağmurda sürelim. Abi çekilir misin be? Şöyle sürelim. Şöyle bas ya. Şöyle sür abi. Şöyle geçersem kusura bakma. Ama geçemedim lan. Lan lan. Ha iyiymiş. Geldik abi, iyi misin? Seni göremiyorum da. Geldik abi hadi. Abi illa oraya götürüyor mu bir yağmur yağıyor diye ya. Şuradan şuraya yürüyeceksin ha.
Eat a dick, hoe.
Lan. Lan. Gel buraya. Abi al, al şu silah. Sen bittin oğlum. Bekle, bekle. Ödemesini sağ. Ben bunu öldüreceğim ama. Ha, hakkın olan parayı al. Tamam. Oğlum seni öldüreyim mi? Öl lan. Abicim polis geldi ya. Lan kapat şu polisi. Sen daha ölmedin mi lan? Neyse boş ver, ben Taksim'e gideyim. Abi ıslanıyorum, yağmur başladı. Yağmur başladı abi, gözünü seveyim. Taksiye uç. Taksimiz orada. Abi adam parayı ödemedi lan, var mı böyle bir şey?
Hadi abi hemen binelim de ıslanmayalım. Oh be. Yağmuru düzeltirim de istemiyor istesem. Ama düzeltmek istemiyorum.
Anything going, dispatch?
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
Yeah, I got that.
Haydi gidelim.
Okay, all yours. You're not far away.
Abicim. Dağa çıktım lan. Bir de yağmurlu havada araba kayıyor. Abi düzeltelim mi yağmuru da ya? Neyse boş verin. Yağmuru düzeltmeyelim. Abi yağmurlu havada işte böyle olur. Cam kırıldı. Cam. Cam kırıldı lan. Neyse. Düzelteceğim. Yok lan şu ya. Ha şudur ya. Abicim sırf yağmur var diye araba kayıyor lan. Abi yani bu açtığım menü mod arkadaşlar. Yani siz de mod yükleyebilirsiniz. Yani biraz işe yarıyor bana da böyle. Polislerle falan uğraşmıyorum sadece. Bir de havayı falan değiştiriyor. Bu kadar. Şöyle dön abi. Ters istikametten gitmeyeyim lan. Ters yoldan gidiyorum. Geldim. Usta geldim. Çekil be. Şimdi kornaya basmayayım da iptal olur.
I need a taxi.
Lan şuraya bin de yüzünü göreyim. Abicim oraya buraya bineceksin. İyi lan bin ölün.
I've got places to goddamn go.
Abim geldiğim yere geri gidiyorlar lan. Böyle bir şey yok ama.
What a shit piece.
Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Adam ölmüş lan. Oğlum senin araban nasıl bir şey?
Durun durun, şunu öldüreceğim. Sen bana küfür eden ha? Ha? Sen bana küfür eden. Öl lan.
Jesus!
Sen bana küfür eden demek. Hayvan gibi arabam var. Aa! Aa, ezdi beni. Lan seni şimdi öldürmez miyim neyse.
You tired? I got some chronic if you need it.
Kusura bakmayın abi ya. Böyle mal adamlar çıkıyor işte. Öldürürüm lan. Bas lan gaza. Yürü lan.
Fuck me.
Abim böyle millet silah görünce delileniyor lan. Şimdi yolda giden arabaya silah tutsam bakın şimdi duracak. Gel abi gel. Lan. Adam geçti be. Neyse dur bakayım şuradan durun. Gel. Neyse. Ben yolumdan gideyim, boş verin. 97 metre kalmış abi, güzel. Yani 97 idi. Hemen gittiğim için düştü. Hadi abi şöyle gidelim. Abi şu öndeki araba da inmiş, neyse. Bizim Ah!
Hey.
Bizim Zentorno'muz var abi.
They don't make these like they used to.
Garajımızda almıyorum ama. Abicim burada para kazanıyoruz ya. Gidin bir.
Shit!
Lan ne küfür ediyorsun lan? Adamı evine getirin.
You're trash.
Vay lan, adam evine geldi.
Hey, what you got, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
Oh, yeah, I'll take that one.
Yolla abi birini.
Copy that. You should only be a block or two away.
Wait, forget that. Something just came up. How's it looking out there, dispatch?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
You could get that one to me.
Abi ha tamam, bu biraz yakın en azından.
Roger that.
Kardeşim oğlum bu klavye sapıtıyor lan.
I'm sending you the location now.
Neyse. Ta o yukarıya çıkamam ben abi. Bir müşteri almak için yani, bir yol gitmek için değil. Müşteri almak için ta oraya çıkamam. Bu biraz şehirde.
I need a taxi.
Sure. What did you want to ask me?
Kaç kişi geliyor lan?
Oh,
I've got places to goddamn go.
yeah, that's a great choice for a first.
Oğlum ne oluyor lan size? Ha. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? Neyse gidelim. Hadi abi.
Crap.
Bu da son müşterimiz olsun arkadaşlar. Abicim bir çekilsen de motor ya. Şöyle dön abi. Abi rahat mısın? Gerçi yüzünü göremiyorum da yine tam arkama oturdu benim. O ışıklar ne lan? Abi arabanın motoru bozuyor dedim. Çekil ya.
What a shit piece.
Kardeşim çekilsene bir yoldan ya. Burada ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz.
Thanks.
Geldik usta. Bir müşteri daha alayım, videoyu bitireyim arkadaşlar.
Any jobs I can pick up?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
I'm on it.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Taxi!
Abicim koşsanıza ya.
Get moving.
Oğlum lan bu adam da yakın yere gidiyormuş ha. Şöyle geçelim arkadaşlar.
Shit!
Oğlum sen öldürmez miyim lan?
Ah!
Aa!
Oh, shit!
Ezdi beni.
Ah!
Abi hiç acımıyorlar lan.
What you stopping for?
Dön abi ya.
Eat a dick, hoe!
Lan lan. Bu da kaçtı. Ver lan şunu. Abicim taramalı niye alıyorsun? Gel. Ha öldü güzel. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kondisyon arttı lan, güzel.
Abicim polis nedir ya? Kapatayım bir. Tamam. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha çok GTA 5 videosu istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.